Ve evlilik e, bir, bir insanla beraber bu hayatını devam ettirebilme, birçok şeyi artık tek başına, ya sorumluluğu tek başına değil artık bir kişiyi de düşünerek yapıyorsun ve o sonrasında da çoğalacak artık yeni yeni işte çocuklar olacak falan.
Gelecek aşkım ama sabrım yeterince taştı. Biliyorum onun istediği başka, benim istediğimi sanıyor ona ters.
Dedim ki ha ben ne yapayım, sabah gideyim konuşayım. Sonra kendime tekrar sordum. Dedim ki konuşacağım ama kimle konuşacağım? Dedim Bilek'le konuşacağım. Çünkü ben bunu gidip Buse'ye söylersem tansiyon yüksek, daha farklı yerlere gidebilir.
Yani benim arkadaşlarım bitse bile ben asla kötü konuşmazdım, biliyor musun?
Ben de kötü konuşmuyorum seninle ilgili.
Sen kötü konuştun.
Kötü konuş.
Sen geçmişteki olayları benim yüzüme vurdun.
Cansel,
Sevgilinle aynısın, biliyor musun? O da benim olaylarımı yüzüme vurdu geçmişte yaşadığım. Sen de aynı şekilde.
Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen.
Şov yapıyor şu an. Olmaz. Benim şova ihtiyacım yok. Arkada kendimi gösteremedim. Ön tarafta bu sefer birine laf sokacağım deyip de gelip bana o cümleyi kurarsa burada şovcu sen oluyorsun, anladın mı?
Ağıra meselesi bu, çekerim tutarım istediğim anda hala tekelim. Ben tekim ve hepinize yeterim, gerektiğinde beterim. Benden bir tane daha yok.
Yarın lokma dağıtacağım. Tuğçe'nin ölen duygularının lokması. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Merhaba.
Dilek tuttu mu?
Kabul oldu zaten.
Tut elimden beni çok sev, kimseye verme. Seveceksen ömürlük sev, bir günlük sevme.
Olmadı be, böyle olmadı. Sevenin ahı yerlerde kalmadı. Olmadı be, böyle olmadı. Gelip gidenler yerinde olmadı.
O yüzden mesela şey çok bozuldum. Yani ekranda ayrılalım dediğine. Ben bu kelimeyi kullanmayalım yani birbirimize.
Ben bir şey...
Çünkü ben düşünemiyorum seninle ayrılmayı ya da sensizliği. Evet yoktun bundan öncesinde belki ama şu an varsın ve senden sonrasını sensiz nasıl yapabileceğimi bilmiyorum yani yönetemem ben bunu.
Yanımda kal, yanımda kal, düşlerim yetmez ki bana. Yanımda kal, yanımda kal, çok geç rastladım sana.
Ama bu sefer ten tenime, ten tenime, ah, ten dokunur ruh tenine.
Yok, dinlemiyorum. Ben iletişim kuramıyorum. O yüzden mutluluklar diliyorum. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Yes.
Wow, oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my
Bak.
Oh my god. Oh my god.
I make you wanna say.
Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god.
I make you wanna say.
Oh my god. Oh my, oh my, oh god.